Bunda mı oynuyordu Jayce'i? Aynen bak adam şeysiz oynuyor Çetin. Tier almadan oynuyor. Conqueror'lu falan. Geçenlerde yan çardan bir denedim. Build fena hissettirmedi. Hani deneyebiliriz istiyorsanız da şimdi böyle Jayce alırsam üzülebiliriz ama onu söyleyeyim size. Deneyelim mi? Alayım ya, ne olacak ki? Ne kadar kötü olabilir ki? Alalım ya, deneyeyim adam. Yani tank lazım moruk. Herkes Faker, herkes Messi, Cristiano Ronaldo, Katarina, Rengar'ı çekiyor. Ben de böyle çekerim yani. Irelia, vallahi Irelia'yı tercih ederim Malphite'dansa açıkçası. Ama böyle güzel. Aslında şunu mu etsek ya? Ha? Elixir şekli mi yapsak? Hadi böyle ya pik yap, pik yap. Vallahi bayma ya. Ha. Tamam. Güzel, Irelia matchup'ını bir tık daha gideri oluyor bence. Kamp yemezsek. Hangi skinle oynayayım? Bu skinle oynayınca bir tık böyle bir trip geliyor bana. Bunu fark etmeye başladım son zamanlarda. Aa, şunun rengiyle hiç oynamamıştım. Mavi öz mağazası geldiğinde almıştım. Bunu deneyelim o zaman. Sularda, jet ski suratla. Kırmızıyla abi oyna. Kırmızıyla ben bir kere iyi oynadığımı hatırlamadım ya. dört K Elo Monster. Ne bu, O T P Irelia mı yok? İyi, O T P olmayan Katarina'nın piki ekranında bana verdiği kusma hissiyatı. Hadi bakalım başladık. Uğur'um nasılsın abi kardeşim? İyi abicim. Ya Katarina moruk oynuyorsan ben bastığımda üstünde dört milyon, iki milyon. Ya bir milyonun altı Katarina gördün mü bir bayma geliyor bana. Size de geliyor mu bilmiyorum da. Yalnız bu skin fena değilmiş ha, bu renk paketi. Ne diyorsunuz? Grasp mı girdin ya? Yok oğlum ne grasp. Koparma beni. Yalnız acil Edge of Night almalık bir oyun bu. Mu acaba? Quick leash please. Lavuk burada olabilir mi sizce? Hadi bakalım. Kent iş G G. Babak farklı. Babak bayma dur. Tecrübeli oyuncu Kampi bugün de top lane'i ezdi. Hadi bakalım. İlk oyundan Jayce de bir tek şey ya, sıkıntı biliyor musun? Mekanikler açılmadan hani Jayce oynuyoruz. Şöyle şu çalılara yakın oynayalım. Falan diyorsun ha babuş. Onu o Q'yu attı diye onun bedelini ödetmemiz lazım şuna çetim. Ona bedelini ödetemedik. Biraz daha geri çıkalım. Şu an adamın stekleri var. Dikkatli takılmak lazım. Şeyi de alacak o. Ait ait ait. Bunu atlayıp bizi s**tir eleman. Save yetişmeyecek. Ah be. Okey, fena bence almadık gene farmları. Emin olmaması kötü ama adam da manasını kötü harcadı be chatim.
Kim at büyük milyonu atlarsa öldürürüm ha ben bunu. Salak atayım. Öleceğim mi? Direkt şurada base ya. Oo, kazma da alabiliyoruz, bayağı iyi. Şu an ben bayağı güçlüyüm ha. Ah be ulan kuleye bir ittirsem onu. Ne güzel olurdu. Aa, öldük. Biraz daha zaman kaybettirteyim ona. İyi yani biraz zaman kaybettirdik hiç yoktan. O sırada Rengar double şey yaptı. Bana şu an burada yardım lazım. I need reset. Bura çok büyük sıkıntı olacak ya bana. Ben yani Bel'Veth buradaysa ölürüm ben. Şu an biraz safe oynamam lazım ya chatim. Yani şey buradaysa direkt öldük. O yüzden ölmemeye çalışacağım ya. Bunu atmak çok kötü oldu.
An ally has been slain.
Aa, adamın Q'su da resetlendi. Katarina'ya bırakmayı deneyeceğim ya kill'i.
An enemy has been slain.
Tamam oğlum abartma. Kodumun oğlu. Koydumun oğlu. Tamam, buna kill bırakan ağzını s**eyim ben. Ben bende yavşaklık bende moruk. Otun tekine kill bıraktık diye böyle oldu işte. Orada wave'e dokunmamam lazım ya. Ya kill alıyoruz da hiçbir şey olmuyor. Çünkü hiçbir zaman istediğim olmuyor oyunda. Bunu mu beklesek ya? Neyse. Ha bak gitti yine öldü adam ne yapıp ne edip. İyi bari. Babak ne o? Acıma yetime döner koyar götüne. Vallahi öyle, burada bir hayat dersi aldık ama arkadaşlar. Şu an bizim sıkıntımız altı level olunca başlayacak çetim. Adam altı level olunca daha doğrusu. Yani bunu kesebiliriz aslında. Büyük milyonu alırsam efsane olur da alamadık. Böyle frizliyormuş. Aa, sakın çık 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 çık. Bel'Veth de buradaymış da. Çık dedik de sana, sen yani çıkmadın. Öldü mü? Aha Allah öldü. Bu da öldü, güzel. Shutdown'u da aldık. Mis, çok tatlı oldu valla. Diğer wave'e de ben şu an asılmam lazım. Bu şeyde de işte mana biraz hızlı bitiyor. Şeyini düzgün kullanmam lazım. Şeyi bir de basayım bakayım ne oluyor. Rela'nın ultisi yok aslında. Şu an Bel'Veth bir daha gelmez inş. Okey. Onu aldık mı? Aldık sanki.
Hayt. Üstümde iyi güzel para var aslında ya. Kan verip verecek sandım. Hadi be, onu da tuttursam çok tatlı olurdu. Biraz manamı toplamam lazım. Şu an bir tık manayı toplarsak iyiyiz.
Ally has been slain.
Okey. Base atalım da itemi alalım ya. Üstümde çok para var. Ya T P'yi beklemek istiyorum da biz bu T P'yi bekleyemeyeceğiz herhalde. Çünkü Bel'Veth de bu site'larda olabilir. Çetin Rengar Mengar burada ya. Onun korkusu var üstümde. İkinci item neydi ya? Bizim şey miydi? Aslında tier'ı şimdi bir ara alsak tier ne olur? Ya alıp bırakayım mesela tier'ı. Kendi kendine dolsun. Yok yok, şunu alacağız. Opportunity miydi? Lan adamın şimdi ultisi geldi chatim. Tekrar ayık oynamak lazım bir tık. Ya E veya R dodge'lamam lazım. Eğer hepsini yersem adam beni öldürür. Bir de hep trip oynuyorum. Bel'Veth gelirse ölürüz yani. Attıklarım. Ah be. Ölmedik. Öldü. Hadi be. Bence bayağı iyi oynadım da. Rengar şuraya ulti bassa burada double kill. Hiç heyecan yapmadım, fark ettiniz mi? Adamın Irelia'nın da flash'ını aldım. Bitip de candan verip ölecek sandım. Irelia acaba şey attı mı lan? Teleport atmadı sanki değil mi ya? Ben basayım base'e. Hiç emin değilim teleportundan, bakalım. İyi duruyormuş. Güzel, tempo kaybetmedik. Tempoyu kaybedebilirdik. Bunu alıp bıraksam mı ya? Kafamda deli gibi sorular yani şu anda. Neyse saldım. Adam board alınca yine sıkıntı alacak. Kral makine mühendisiyim, işte tuvalette seni izliyorum. O yok ama belki. Eyvallah, excuse me. Sağ olasın. Dünya haydi. İkiye basıyorum ya. Adamın canının azalmasını bekliyorum. yüzde ellinin altına şey yapıyor ya. Adamın ultisi geldi sanırım. Şöyle yapalım da. Rengar botta. Flash'ım yok. Irelia nerede acaba?
Rampage. Shut down.
Sıkıntı hala.
An ally has been slain.
Hmm, yakındı yani. Tamam, şimdi kuleden bir şeyler alabileceğiz. Adamların hepsi ölü. Diana orada. Irelia'nın teleportu yok. Harika. Oo, ben bu kuleyi alırım bu arada. Almasak da.
Double kill.
Ya Bel'Veth base'den doğup geldi. Şu an Irelia falan da doğdu aslında. Ben bence wave'i alayım gideyim. Kaç oğlum Uğur. Hatta şöyle şurada mı base'e bassak? Ninja tabi alsam var ya, ne yani Bel'Veth'li Irelia ikisine de iyi olur da. Kar da oynanmıyor ya o itemle. Hani Ninja tabi alacaksan o zaman Malphite al, anladın mı? Kule yakın ya bu arada. Flash'ı yok. Ultisi de yok. Bence Rengar onu tek keser. Belki. Tamam, sal sal. Irelia mantara bağladı ya. Battı balık yan gider stili. Geldi mi? Ufak ufak oynayabiliriz oraya. Tamam, saldım. Üf. Vuruyor vuruyor çar. Buradan ileriye geçerken yakalayabilir miyim lan? Vallahi yakaladık.
Rampage.
Tamam, top turret'ı aldık artık ama. Kim o? Diana. Kaç. Tamam var ya, ikinci kuleyi bile belki. Gerçi şimdi buna Q atacağım, bir yerden Bel'Veth çıkabilir. Herifte bo Board'lan gelirse bu arada beni üzer ha. Adam Botruk'lan gelecek. Benim bence inceden çıkmam lazım. Falan yani. Aa yo, alamamış lan board. Bir de bir tık daha manayı toplasak. Ha, öldük bu sefer.
Enemy has been slain.
Bir zilin ulti var mı lan? Güzel.
An enemy has been slain.
Gel lan şeyden geç.
Double kill.
Ha, nice. Flash'ı bence clean attık. Şu an bir anda F F kameranın şöyle Nexus'a doğru gitmesi lazım ya normalde. Değil mi? Kameranın bir anda Victory yazısının gelmesi lazımdı yani. Ne diyorsunuz? Conqueror'lü tier'sız Jayce'e. Oo oğlum ben şu an bir vururum var ya, bir vurur yani şu an bu char. Buraya teleport atan top lane varsa bu dakikada bilin ki o top lane'in göt böyle olmuştur. Tier'lı hali bence late game'de daha iyi olabilir ya.
Ama bu bir, bir tık daha böyle laning'de bence e, atıyorum Irelia, ne bileyim Fiora, hani early'de damage lazım olacağı matchup'lar da bence tier almamak da okey oluyor çünkü tier aldığın zaman dört yüz gold'u boşa veriyorsun. Item bitene kadar da item de yaramıyor yani Manamune. Hani birazcık gücünden e, veriyorsun. Laning'inden veriyorsun yani koridor aşamasından. Tier bence daha iyi scale oluyor ama dediğin doğru. Karşımda Ornn olsa mesela tier alırım, anladın mı? At lan ona stun'ı. Bana gel, bana gel, bana gel. Ulti niye atma ama Zilean bro. Yani harbi koyarım, ben sana güveniyorum, dövüşüyorum orada. Brosu. Neyse hadi hatırım var moruk, atmayayım, hiçbir şey demeyelim. Adam güzel oynuyor yani, alt tarafı bir kere R'ye basmadı. Doran Blade'i satsak mı ya, ne diyorsunuz? Böyle şuraya yakın oynayın da Zilean size çalışsın. Sakalının hatırına oğlum, sakalının hatırına. Aslında bak Bestum Alp, Bestum'un dediği de doğru yani. Oyun artık fark ettiyseniz bir tık hızlandı moruk. Ve adamlar bence bu hızlanmayı bilerek yapıyor. Ee, hani o hızlanma varken de tier olmasa da mı olur acaba? Soruları geliyor. Bence adamlar oyunu bilerek, isteyerek daha hızlı olmasını istiyorlar. Böyle hızlı hızlı oyunlar bitsin, yeni oyun başlasın falan diye. Çünkü günümüzde artık her şey böyle hızlı tüketiliyor ya. Ben bile giriyorum Instagram böyle Reels'lara tıkır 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 telefonu kay kaydırıyorum yani. Adamlar da o metaya ayak uyduruyor yani. Imo, in my opinion. Hayır, ben bir şey anlatıyorum. Lavuk ayak seven otuz bir yazsın yazıyor chat'e. Selamun aleyküm. Jumapele dublizi iyi iş. Bunu da mavi yapalım. Masada olurmuş. Atmasana be babacan. Ya hayır, genelde böyle daha çoluk çocuk onu yapıyor ya şöyle şöyle. Hani işi gücü olan adam o kadar böyle saatlerce kaydıramaz
Unstoppable.
diye gibisinden hani şey yaptım. Gün bitti, biz hala tapta farm atıyoruz.
Legendary. Ace.
G T A beş R P var mı bugün?
Shut down.
Aynen var. Oyun bitmeyecek bence ya, gidin. Ha bir diğer de mesela tiersızlığın güzelliğini de anlatayım. Oyunda artık global blue buff oluyor ya. Baron geldikten sonra aslında blue'un da olmuş oluyor. Ayık mısın ne demek istediğime?
Destroyed a turret.
O yüzden mesela biraz daha belki tier almamak bir tık daha okey olabilir yani. Ana ana dakika yirmide geliyor işte ya. Babak selamlar, Elvin'in yayınlarına katılmışsın. Sensiz ne taşı var girip Stance iki. Ya dün aslında izledim biraz böyle birebir de orada olsam Şükrü'yle beraber izledik. Oturuyorduk ben de. Ya ben çok erken yatıyorum Kerem ya. Ya aslında bozmak istiyorum uyku düzenini de. Erken yatıyorum yani, dayanamıyorum. Bir dedim mi Diye böyle ağzımdan şeyler çıkmaya başlıyor. Böyle bir uyku düzenini bozup böyle yayınları da on yedide falan açmak istiyorum aslında da. Ne bileyim artık yaşlılık mıdır nedir, yok. Yapamıyorum. Rolex. Herkeste bir Corex, Forex. Götün olmuş Corex. <laughs> Ay, niye az puan geliyor vallahi bilmiyorum. M M R'ın bacısının herhalde ya. Götün oldu Corex'ine. <laughs> Bu düzen daha mı iyi yani? Diyorsun Vitruvian'ım. Sert idmanlar gelsin. Belki ameliyat oldum. Şu üstümdeki ambargo kalksın. Spor şeyi bacısını kanka hazır ol. Götün oldu Trix. Ambargo kalksın. Çok her şey çok güzel olacak yani arkadaşlar. Rahat olun yani. Ünlem kick yazıp bir takip koymayalım mı sizle? Bakalım ben bin yedi yüz olmuş arkadaşlar. Şunu bir şöyle bir dokuz bin mi yapıversek? on beşinde başlıyoruz kick'te ha. Ee, Allah ameliyat sayesinde dik durmayı öğrendik ya. Bugün inceden bir spor attım ama biliyor musun? Böyle bir kol böyle beş altı kilolarla bir de bir otuz dakika yürüyüş koydum. Ama benim bir şey yapmam lazım. Yapmayınca depresyon başlıyor ya. Ben onu fark ettim biliyor musun? Böyle tripten tribe giriyorum. Evde kuruluyorum. Evin içinde tek başıma. Annem de dün döndü artık. Var ya anam anam inliyorum evde, anam anam ya. Annem var abi böyle al, annem geliyor mesela böyle bir yirmi gün falan kaldı. Fena alıştım şimdi gidince annem böyle evde felaket bir boşluk var ya. Alışıyor insan böyle diyorum hani anne gel bir sigara içelim, gel bir yemek yiyelim, ne, ne yapıyorsun falan filan muhabbet. Şimdi bir anda gidince insan boşluğa düşüyor. Dün Şükrü'yü çağırdım ya, dedim gelsene ya dedim, annem gitti evde çok yalnız hissediyorum, biraz alışana kadar tankla beni dedim. <laughs> Tankladı biraz, Şükrü'ye tanklattım kendimi. Tribal enfeksiyon ya valla. Alışacağız ama böyle üç dört. Aynı şey bana da oluyor abi. Şu anda İzmir'de aile evindeyim. Ünye evine geçince aynı yalnızlığı ben de çekeceğim. Belli bir şeyde o e, belli böyle bir periyot alışma süreci sürüyor yani.